Son 15 dakikamız kavun karpuzdan biraz konuşalım. Şef Eyüp Kemal Sevinç bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi evet bunlar gerçekten yaz sofraları için çok eşsiz lezzetler.
Evet,
Ben kavunun sebze olduğunu okudum. Sonra da kavun dolması diye bu konuyu araştırırken bir yemek tarifiyle <laughs> karşılaştım. Hatta saraylarda da çok popülermiş Osmanlı'da. Bu durumda kavun sebze mi?
kesinlikle. Yani öyle gözüküyor aslında ama toplum bilinci olarak baktığımızda herkes meyve olarak kabul ediyor.
Evet.
Ama işin biyolojik tarafını incelediğimizde biraz böyle kabakgillerden geldiği için sebze olarak düşünebiliriz.
Oradan geliyor. Evet. Şimdi ekrana kavun dolmasını da verdik. Çok da karşılaşmıyoruz değil mi?
Evet.
Yapması mı zor, pişirmesi mi zor, sevilmiyor mu, tadı mı kötü? Hiç yemedim.
Yok aslında meşakkatli değil. Diğer dolmalarla çok büyük bir farkı yok. Çok da lezzetli.
Aynı iç mi?
Evet, aynı iç harcı kullanılıyor.
Kıymalı pirinçli. Hı hı.
Evet. Ama çok yaygın bir reçete olmadığı için biraz böyle unutulmuş tariflerimizden bir tanesi.
Evet.
Bizim asırlık tariflerle Türk Mutfağı kitabımızda da var. Bu yapmış olduğumuz reçete. Yani biraz daha yaygınlaşması lazım. Aslında denerse bizi izleyenler pişman olmayacakları bir tarif.
Değil mi?
Özellikle yaz aylarında yapılabilecek güzel tariflerden bir tanesi.
Evet, yani ben onu bir kenara not ettim, yapacağım. Çok da güzel kokuyor. Duydun, kokusu geldi mi bilmiyorum size.
Geliyor vallahi kavun çok güzel geliyor bu tarafa doğru.
Bana çok net geliyor kavunun kokusu buradan. Şimdi biraz tarihe gidelim. Eskiden de böyleler miydi kavun, karpuz?
Ya aslında
Ana vatanları neresi? Çünkü birçok meyve sebze eskiden olduğu halinden çok değişikmiş bugün artık günümüzde.
evet, şimdi bugün baktığımızda aslında yetiştirme teknolojileri çok fazla gelişti. Belki görüyorsunuzdur sosyal medyada da kare şeklinde karpuz, işte ne bileyim armut şeklinde kavun.
Evet.
Bunları tabii gördüğümüz zaman biraz hayretle bakıyoruz ama biraz daha yeni teknolojilerle geliştirildiğinden dolayı çekirdeksiz karpuz var. Belki görmüşsünüzdür.
Evet, hiç de elim gitmedi tabii.
Şimdi artık biraz da şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kavunu da karpuzu da alırken dokunuyoruz, kokluyoruz falan.
Hı?
Şimdi artık biraz da teknolojinin de gelişmesiyle ne oldu? Garanti karpuz ve garanti kavunlar çıktı. Fiyatı bir tık daha pahalı ama aldığınızda pişman olmuyorsunuz.
Ya evet.
Bir kesiyorsunuz, oh böyle şeker gibi çekirdeksiz direkt dilimle ye. Karpuz çıkmıştı mesela.
Evet.
Geçen yaz bunu çok yaygın birçok marketlerde görebiliyorduk.
Risksiz diyorsunuz.
Risksiz alıyorsun, kesiyorsun, çekirdek yok, tadı çok güzel.
Risk. Hı.
Ama işin doğasına geldiğimizde ne kadar doğal?
Hı.
Şimdi bence işin lezzeti orada.
Bu soru işareti.
Karpuzu alacaksın, dokunacaksın, koklayacaksın. O doğal olması lazım. Ya ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama bunu herkes tercih eder mi? Yok, ben hazır olsun, bunu alayım, bu şekilde yiyeyim.
Şimdi sorayım ben o zaman Acar Bey'e. Bir defa önce şunu sorayım. Kavun mu karpuz mu? Favoriniz?
Ben karpuzu tercih ederim.
Karpuzdan yana kullanıyorsunuz. Peki o yeni tip karpuzlar, çekirdeksizler, onlara yanaşıyor musunuz?
Yani ben bu kadar zahmetsiz bir hayatın peşinde değilim.
Tercih eder misiniz hiç?
<laughs> Çekirdeğini ayırmak, yani aynı kabuklu şam fıstık veyahut da kabuklu kabak çekirdeği yemek gibi. Onun o ritüelin, yani onu yemenin bir parçası olarak düşünüyorum çekirdeğini ayırmayı. Beni rahatsız etmiyor. Tercihim söz konusu olsa daha doğal olduğuna inandığım için çekirdekliği tercih ederim ama ne kadar doğal onu bilmiyorum. Yani onu öyle kabul ettiğim için diyelim.
Evet.
Ama tabii ki bu besinleri tüketirken bunların yani kalori değerleri bir yana aynı zamanda da şeker yüklerini düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani diyette kullanılacak bir diyet yapanların hani beyaz peynir, hele beyaz peynirle eşlik ettiği zaman kavun ve karpuz tadına doyum olmaz ama
Evet. Yani onun da eşlikçileri evet. Ekmek, beyaz peynir.
aynı zamanda da vücuda istemediğimiz ölçüde kalori yüklüyor ve şeker.
Hı hı. Şimdi şu çok rahat, bir oturuşta yenir.
Evet, kesinlikle.
Bayağı da ağır. Kaç gramdır bilmiyorum ama tabii şeker oranı için aslında bu bir porsiyondan fazla herhalde, değil mi?
200 var. 200 var.
Evet, normalde bir porsiyonu biz bu şekilde bir dilim veriyoruz.
Hı hı.
Ama geçen yazın favori bir şeyi vardı bizim karpuz pizza. Karpuzu bu şekilde, karpuz dilim deriz ya buna, yuvarlak halka olarak kesiyoruz.
Evet.
Kalın yine aynı şekilde ve onu 6 dilime bölerek bir pizza dilimi haline getiriyoruz.
Hı hı.
O şekilde servis ettik ve üzerine de beyefendi söylediği gibi beyaz peynir dilimleyerek koyduk.
Evet. O.
Biraz da taze nane yaprakları, böyle çok güzel bir pizza, <laughs> karpuz pizza yapmıştık.
<chuckles> Güzel olmuş. En azından tabii karbonhidratsız ama bol şekerli olmuş tabii, kabul edelim ki.
Geçen sene favorisiydi mesela o. Evet. Evet.
Çekirdeklerini de ikisinin de yiyorlar galiba. Yenebiliyor herhalde. Bilmem.
Valla şöyle söyleyeyim.
Kurutulmuş çekirdek falan da karşılaşıyorum ben ama.
Çekirdekli biz müşterimize, misafirimize gönderdiğimiz zaman niye çekirdekli gelmiş diye azar yiyoruz.
Tabii siz vermezsiniz, kızarlar. Tabii, evet.
Ama benim de duyduğum, emin olmadığım karpuzun çekirdeğinin de faydasının olduğu. Bir tek bir şey söyleyeceğim. Yine eski tariflerimizden bir tanesi kavunun çekirdeğinden de biz şerbet yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Kavunun iç kısmını bu şekilde ayıtladıktan sonra biraz bal ekleyip, biraz da su ekleyip, aslında buz ekleyip blenderdan geçiriyoruz onu ve süzgeçten süzüyoruz.
Hı hı.
Çok lezzetli bir şerbet oluyor.
Çekirdeği blenderdan geçiriyorsunuz.
Evet, kavunun çekirdeğini.
Hımm.
Şimdi bunlar eskiden kavun çekirdeği de karpuz çekirdeği de kurutulur ve çocuklar bunları yani çıtlatırdı.
Çok yaygındı bu.
Hı hı. Eskiden öyleymiş.
Özellikle Anadolu'da.
Evet.
Gaziantep'te Almacı Pazarı'nda görüyorum hep her gittiğimde karpuz çekirdeği kavurması satıyorlar. Böyle bardakla alıyorsunuz. Dediği gibi beyefendi çıtır çıtır yiyorsunuz.
Çıtır çıtır.
Çok da güzel aslında, eğlencelik.
Ya evet.
Ya kabak çekirdeği gibi yani veya ayçiçeği
Kabak çekirdeği gibi.
Evet.
çekirdeği gibi. Kavununki biraz daha küçüktür, yemesi biraz daha zahmetlidir ama şimdi bir de böyle eğer onunla özel bir şeyler yapılıyorsa blenderdan geçirip. Çünkü yani çekirdekten daha besleyici ne olabilir?
Heh, tam ben orayı
Tabii.
Düşünün yani
soracaktım yani. Bir besleyici
Çünkü
çekirdekten daha
özelliği
kendisi
besleyici ne
vardır.
oradan.
olabilir? Ne olabilir?
Evet.
Çekirdek onun için ondan bir hayat doğuyor.
Ya evet.
Evet. Yani karpuz çekirdeğinin aslında faydası var.
Karpuzun da kavunun da yani her çekirdeğin yani çekirdek öz demek.
Kavununda. Evet.
Biz çekirdek deyip atıyoruz ama çekirdek öz demek.
Evet.
Doğru.
Biz geçen sene bir şey daha yaptık. Hemen onu da söyleyebilir miyim?
Bir tarif mi?
Karpuzun kabuğunu biz turşu haline getirdik. Ne kadar az atık çıkartabiliriz. Onların beyin fırtınası yaparken arkadaşlardan güzel bir fikir gelmişti.
Hı hı.
Karpuzun kabuğunu turşu haline getirdik. Daha sonradan da onu ince bir şekilde doğrayarak salata yapmıştık. Çok da sevilmişti.
Aa, süper. Karpuzun kabuğundan turşu. Sonra da turşudan salata.
Evet. Evet, onu da böyle ince ince doğrayarak böyle yine diğer ürünleri de ekleyerek, işte maydanozunu, şeyini, domatesini ekleyerek güzel bir salata yapmıştık.
Hı hı.
Şimdi onu da söylemek istedim.
Ha, çok güzel oldu çünkü genelde soğuk içecekler yapılabiliyor herhalde ikisinden de. Bu dediğiniz farklı.
Tabii evet, yani karpuz çorbası çok basit bir şekilde yapabiliyoruz onu. İşte biraz limon suyu, işte biraz kişniş yaprağı falan ekleyerek, çok az da bal ekleyerek blenderdan geçirip karpuz çorbası yapabiliriz içecek olarak.
Soğuk mu içiliyor?
Evet, soğuk içiyse güzel olur.
Hı. Yani evet.
Yani yaz için olduğundan dolayı.
Sıcak düşünemedim çünkü.
Ama kabuğunu da değerlendirmek adına öyle bir şey yapmıştık. Çok da sevilmişti. Yine kavunla da hani biz kavun dolması söyledik ya. Kavundan da çok güzel salata yapılıyor. Onu da hemen ekleyelim.
Hmm.
Çok güzel bir yaz salatası. Kavunu dilimleyip, tabii kavunu dilimleyip, salatalığı dilimleyip, peyniri dilimleyip, taze fesleğen yaprakları, çok az bir zeytinyağı, fazla değil, çok az deniz tuzu ve seviyorsanız biraz ekşi olmasını istiyorsanız biraz da limon suyu sıkıp hafif böyle harmanlıyorsunuz.
Yeşilliklerle. Hı hı.
Çok güzel bir salata oluyor.
Eminim çok güzel oluyordur. Peki şimdi az evvel seçimle ilgili dediniz ya artık hani garanti yöntemler.
Evet.
Peki gittik karpuzcuya ya da manava seçeceğiz. Nedir formülü? Yani birkaç ipucu verseniz bize. <laughs> Yani o <laughs>
Vallahi o kadar zor soru ki bu.
Var mı cevabı?
kelek çıkmaması için var mı orada, burada, şurada bakmamız gerekenler mesela?
Ya benim alırken dikkat ettiğim şey, büyüklerimden de öğrendiğim, böyle karpuzun hafif olgunlaştığını hissetmemiz lazım. Yani biraz böyle tok bir ses gelmesi lazım. Birincisi o. İkincisi ise tabii ki görünüşü. Şimdi görünüş, ilk görünüş dikkat etmemiz gereken bir şey. Sapına çok dikkat ediyoruz. Sapı yeşil mi? Hafif böyle
Yeşil.
Hani böyle güneşte kalır da hafif sararır ya, biraz öyle olması lazım.
Sarı mı? Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki kavunu seçerken benim en çok dikkat ettiğim şeyler bir zaten kokusu.
Koku, evet.
Yani o koku olgunlaşmış kavunun kokusunu zaten böyle elinize aldığınızda size şu anda gerçekten muhteşem kokuyor burası.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel bir kavun olduğunu eminim.